Kahve getirdim. Midene iyi gelir.
Akşam içkiyi biraz fazla kaçırdık diye laf mı sokuşturuyorsun?
Niye laf sokuşturayım? Canın sağ olsun. Allah seni bize, çocuklarına bağışladı.
Boran'ın kurşunu değil. Senin bu halin beni öldürecek. Esma Sultan, nasılsın? Sesin çıkmaz oldu.
Abinim ben senin. Buna icazet vermemi nasıl beklersin Zinar?
Günaydın amca. Hoş gelmişsin.
Onca insanın içinde itibarım yerle yeksan oldu. Bunu yapan da insanın kendi kanı olunca daha da ağır geliyor. Ben bu halde buralarda kalamam artık. Herkes oğluma yüz çevirecek, ben de gönül rahatlığıyla ortalıkta dolanacağım baba diye. Olacak iş mi bu? Artık bunun elle tutulur yanı kalmamıştır. Atadan babadan miras kalan alın teri döktüğüm toprakların payıma düşenini alıp aşiretten ayrılacağız.
Buna izin veremem Zinar.
Abi, o zaman bizi temelli yok sayacaksın ya da Cihan aşiretin içine tekrar kabul edilecek.
Hayır.
Öyle yaparak beni de kaybediyorsun oğul.
Amca, sen benim için baba yarısısın. Bende emeğin çoktur. Ama ben bu konuyu dün gece kapattım. Bir daha da açmaya niyetim yok. Kusura kalma.
Öyle mi? Demek herkes son sözünü söyledi.
Bu yaptığın doğru mudur oğul?
Baba, gördün işte. İki atı bir kazığa bağlayamıyorsun. Eğer amcam da gitmeye niyetlendiyse yollarını bağlayamam.
Ağam nereye gidiyorsun? Kahven yapılıyordu. İçip de gitseydin.
İçmem Kevser. Bu artık kahve değil, zehir olur bana. Sen de hakkını helal et. Bundan böyle ayrı yollardayız.
Neler diyorsun Zinar ağa? Hiçbir şey anlamamışım.
Bunu Boran ağanıza sor. İstanbul'u karısı uğruna aileyi hiçe sayıyor.